Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma yeniden hoş geldiniz. Şimdi sizlere Coinbase üzerinde yaşanan sıkıntılardan bahsedeceğim. Öncelikle kimlik olayından bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar kimlik olayı yaklaşık bir hafta 10 ay sürüyor. Aynı zamanda şimdi hesabınıza geldiğiniz zaman buraya tıkladığınızda zaten öğren kazana tıklıyorsunuz. Öğren kazana tıkladığınızda şu an ben de yeni yaptım zaten. Şu an işte şu kadar kazanıldı, bu kadar kazanıldı diyor. Bunun içinde kimlik doğrulama istiyor tekrardan. Zaten kimliğinizde herhangi bir onay durumu geldiği zaman şu öğren kazanın yanında işte 6 dolar kazanın ya da 3 dolar kazanın, 5 dolar kazanın diye bir seçenek çıkıyor. Şimdi onunla birlikte kimlik olayını arkadaşlar önerilenlerde sürücü belgesi daha çabuk işlem gördüğünü gösteriyor. Sürücü belgesi de gönderebiliyorsunuz ki kimlik vesaire bunları da yollayabilirsiniz. Önemli olan net gözükmesi. Fotoğrafınızı yolladıktan sonra bir hafta sürüyor. Yani tam olarak bizim bir hafta sürdü. Bir hafta sonra onayınız açılıyor ve para kazanma durumu gerçekleşmiş oluyor. Ondan sonra öğren kazana tıklıyorsunuz. Şu an yaptığım için o aşamaları pek gösteremeyeceğim ama test olaylarına geliyorsunuz. Şimdi örnek veriyorum, buna tıkladık test bölümüne. Teste tıkladığım zaman sıradaki ders, sıradaki ders. Ondan sonra da test aşamasına geçiyor. Test aşamasında 4 tane zaten şık veriyor. Doğruyu bulana kadar tıklayabiliyorsunuz. Herhangi bir sorun yaratmıyor yani arkadaşlar. Yanlış tıkladı işte parayı kazanamazsın gibi bir durum yok. Onunla birlikte dördünde deniyorsun, hangisi doğruysa sana zaten diyor işte şu kadar kazandın diyor, işte 1 dolarlık FET kazandın diyor, 3 dolarlık AMP kazandın diyebiliyor. Oradan yana da herhangi bir sıkıntınız olmasın, her türlü parayı alıyorsunuz zaten. Ondan sonrası buradan kazançları veriyor. Dersler çıktıkça zaten burada onaylar geliyor. Şimdi mesela XLM kazanın diyor. Bunun için kimlik onayı gönderdik. Bu da bir haftaya maksimum düzelmiş olur. Ondan sonra dediğim gibi zaten şurada seçeneğe çıkmış oluyor öğren kazanın olduğu yerde. Ondan sonra arkadaşlar çevirme olayına gelecek olursak varlıkları zaten burada hemen varlıklarda çıkmış oluyor. Bakın şu an bende bir kısım fetch bilmem ne kalmış işte. Bundan dolayı burada hepsi gözükmüş oluyor. Dönüştür diyorsunuz. Dönüştür dediğiniz zaman arkadaşlar şu an bekliyoruz internetimizden kaynaklı. Burada zaten maksimum seçeneği var. Örnek şu anda FET diyor. Dönüştürülecek yere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada XLM'yi seçeceksiniz. En basit yöntem bu çünkü. XLM'yi seçiyorsunuz. Bakın dönüştürülecek diyor. XLM diyor. Burada şu an FET var. İşte size AMP veriyor. AMP çıkıyor. Maksimuma tıklıyorsunuz. Maksimum seçenek neyse onu buraya koyuyor. XLM'ye dönüştür diyorsunuz. Şu an az olduğu için tabii ki rakam dönüştüremeyeceğim. Dönüştür ön izlemeye tıkladığınız zaman şu alttaki seçeneğe dönüştür ön izle diyorsunuz. Orada zaten yazıyor sıfır komisyon işte şuraya kadar XLM çevrilecektir diye.
Çevir diyorsunuz ve oradaki bütün coin'iniz, FET'iniz XLM olacak. AMP için de aynısını yapıyorsunuz. Tekrardan geliyorsunuz, dönüştür diyorsunuz. Burada FET yerine AMP çıkacak. AMP'yi de XLM'ye dönüştür diyorsunuz. Ondan sonraki seçenekte de bütün paralarınız dönüştürülecek yere yine aynı şekilde XLM yazıyorsunuz. XLM olarak kazandığınızı XLM'ye çevirmiş olacaksınız. Dönüştür ön izleme diyorsunuz. Ondan sonra da dönüştür diyorsunuz. XLM olarak zaten varlıklarınızda gözükmüş olacak. Ondan sonra çekme olayına gelecek olursak arkadaşlar. <clears throat> Çekme olayında da şu şekilde oluyor. Hemen onu da size göstereyim. Binance TR'ye geliyorsunuz. Binance TR'de arkadaşlar yatırma bölümüne tıklıyorsunuz. Binance TR'de yatırma olayına tıklıyorsunuz. Yatırmaya tıkladığınız yere de arama motoruna XLM yazıyorsunuz. XLM yazdığınız zaman zaten ekran bu şekilde gelmiş oluyor. Burada A seçin yazan yere Stellar Lumens yazıyor. Stellar Lumens'e tıklıyorsunuz. Onayla deyin. Ondan sonra size verilecek şu iki kodu alıyorsunuz. Yani hem şu yatırma adresini hem de şu memo olarak yazan kodu alıyorsunuz. Ondan sonra tekrardan Coinbase'e geldiğiniz zaman Coinbase'de de gönder diyorsunuz arkadaşlar. Gönder dediğiniz yerde de size işte burada şu an XLM olarak çıkmış olacak tabii, şu an biz de hepsini geçiş sağladığımız için. XLM yazıyorsunuz. Şu an bende varlık olmadığı için gözükmüyor. Sizin elinizdeki XLM'ler burada çıkmış olacak. XLM'leri de maksimuma tıklarsınız. Ne kadar varsa hepsini maksimum olarak burada TL olarak göstermiş olacak. Sonra devam et diyorsunuz. Bir seçenek çıkıyor işte. Arkadaşlarınızın numarası üzerinden gönderebilirsiniz. Hani arkadaş ekleyip onlara gönderme durumunuz olabiliyor diye. Onlara da şimdi değil diyorsunuz. Ondan sonra orada adres seçeneği çıkıyor. Diyor ki işte cep numarası ya da e-posta vesaire. Oraya e-posta veya cep numarası yazmanıza gerek yok. Ondan sonra sıkıntı yaşarsınız, yani paranız gider geri gelmez vesaire uğraşırsınız. Oraya da arkadaşlar buradaki yatırma adresi kodunu alıyorsunuz, yapıştırıyorsunuz. Sonra o kodu yapıştırdığınız zaman, yani şu yatırma adresi Binance TR'deki kodu Coinbase üzerinde yatırdığınız o mail yazan bölgeye işlediğiniz zaman, söyleyemedim kusura bakmayın. Altta zaten ondan sonra da diyecek ki işte XLM'nin bir tane daha kod seçeneği çıkacak Coinbase üzerinde. Ona da buradaki gördüğünüz işte tabii size farklı çıkacak. Bu kodu yapıştırmış olacaksınız. Kodu yapıştırdığınız zaman devam et diyorsunuz. Diyor ki işte şu kadar şey gönderecektir. Herhangi bir komisyon vesaire ben görmedim, almıyor. Gönderilecektir diyor. İşte Stellar Lumens üzerinden işte Coinbase şeyinden işte Binance üzerine falan diye. Tıklıyorsunuz, gönder diyorsunuz. Zaten ortalama olarak maksimum 5 dakikada buradaki Coinbase üzerine kazandığınız XLM'leriniz Binance TR hesabınıza gelmiş oluyor. Ve Binance TR hesabınızda da XLM olarak gözüküyor. Hatta şurada göstereyim. XLM'de benim ne kadar gözüküyor şu an. İşte 0.45 diye gidiyor. 2 liralık bir XLM'm kalmış. Onun çevirme olayında 100 lira olarak kaldı. Ben Binance TR'yi sadece bu şeyler için kullandığım için normal paralarımız burada zaten şu anda gözükmüyor. Binance üzerinde sadece direkt oynuyorum. Yani arkadaşlar kısacası bu şekilde sağlayabiliyorsunuz. Coinbase üzerinde geliyorsunuz. XLM'nize çeviriyorsunuz. XLM'ye çevirdikten sonra da arkadaşlar gönder diyorsunuz. Binance TR'den de yatırmayı seçiyorsunuz. Aynı şekilde kodları yapıştırıyorsunuz doğru bir şekilde, acele etmeden yapın. Maksimum 5 dakika içerisinde paranız Binance TR üzerine gelmiş oluyor. Ve oradan sonra XLM'lerinizi isterseniz satıp TL'ye çevirip ya da dolar bazlı artık nasıl yaparsanız, ki TL'ye çevireceksiniz ki hesabınıza aktarın. TL'ye çevirip banka hesabınıza zaten aktarabiliyorsunuz. Zaten yeni şeyler geldiği zaman bu öğren kazanda burada öğren kazanın yanında işte 6 dolar yazıyor. İşte şu an mesela bizde ne yazması gerekecek? Kontrol edelim. Bizde de Stellar Lumens yazıyor. XLM 10 dolar kazanın diyor. Bizde de büyük ihtimal 10 dolar seçeneği çıkacak. Tıklayacağız. Onu bekleyeceğiz. Yani şu an şu yönden çok sıkıntı yaşayanlar olmuştu. Hani derse başla diyoruz. Tekrardan kimlik sorguluyor. Derse başla diyoruz. Hep ben şu ana kadar belki çok bayağı bir yollamışımdır kimliği. Onun olayı bir hafta maksimum bekletiyor. Bir hafta sonra dediğim gibi onayı veriyor. Ondan sonra da paranızı çekebiliyorsunuz. Umarım anlatabilmişimdir. Yine anlamadığınız bir nokta varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Genelde ben çok ekran kaydı alıp video çeken biri değilim. Diğer videoları izlediyseniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Like tuşuna basmayı unutmayın. Herhangi bir takıldığınız nokta varsa yorum bırakabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hala kanalıma da abone değilsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Uzun süredir video çekimleri yapmıyoruz ama cezalı oyunlar olsun, inceleme videoları olsun. İşte bu tarz videolarla sizlerin karşısına çıkmaya çalışıyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım.